Cezaevlerinin kapasitesi neden bu düzenlemeye gerek duyulduğuna ilişkin de bazı değerlendirmelerde bulunacağım. Öncelikle sen de girişte ifade ettin. Aslında infaz düzenlemesini yeniden ısınması ya da raftan indirilmesinin temel gerekçesi şu sıralarda e, Türkiye'nin, dünyanın aslında e, büyük bir tehdit olarak gördüğü koronavirüs salgını. Bu kapsamda cezaevlerinin kapasitesinin e, çok üzerinde olması nedeniyle e, bilançosunun bu nedenle koronavirüs tedbirlerinin olası bir koronavirüs tehdidinin cezaevinde yayılması tehlikesine binaen bu düzenleme raftan indirildi ve artık siyasi partilerle görüşme masasına, yani kısa sürede meclisin gündemine gelme e, düzenine ulaşmış oldu. Peki ne öngörülüyor cezaevinin kapasitesine? Öncelikle isterseniz cezaevlerinin kapasitesiyle başlayayım. üç yüz bin kişi var. Sen de ifade ettin. Bu üç yüz bin kişinin de açılımını vermek isterim aslında izleyicilerimizin kafasında bir yol haritası oluşması açısından. Öncelikle cezaevinin kapasitesi, cezaevlerinin toplam kapasitesi iki yüz otuz beş bin dolayında. Ancak toplam üç yüz bin kişi var cezaevinde. Bunların iki yüz elli yedi bini hükümlü, yine kırk üç bini de tutuklu olarak cezaevinde bulunmakta. Cezaevindekilerin yaş, yaş cinsiyete göre dağılımını da verelim istiyorum. Buna göre kadınlar, kadınların sayısı iki yüz, kadınlar on iki bin kadın cezaevinde halen bulunuyor tutuklu ve hükümlü olarak. Erkeklerin sayısı ise iki yüz seksen altı bin dolayında. Yine çocukların sayısı da iki bin beş yüz dolayında da on sekiz yaşın altında çeşitli yaşlarda çocuklar cezaevinde bulunuyorlar. Burada şunu da ifade etmek lazım. kırk üç bin terör suçlusu, terör suçlusu dedik ama pardon, şu şeyleri verdik, bilançoyu verdik, ne kadar kadın erkek olduğunu söyledik. Peki suç dağılımı nasıl? Onu da ifade edelim. Aslında bu çok önemli. Zira e, kapsamın ne çerçevede olacağı bu sayılar üzerinden değerlendirecek ve tahliyeler de esasında bu rakamlar üzerinden konuşulacak. Onun için çok önemli. Öncelikle şunu ifade edeyim. Suç, suç dağılımına göre e, uyuşturucudan, yani uyuşturucu madde ticareti ve kullanıcı toplamda altmış beş bin kişi cezaevinde. En çok uyuşturucu var bir suçundan. En çok uyuşturucu herhalde. Ee, en, en fazla uyuşturucu var. Evet, altmış beş bin kişili. O anlamda zaten infaz düzenlemesini şu an siyasi partilerle görüşmesi sırasında uyuşturucunun kapsama alınıp alınmaması en önemli tartışma başlığı olacak. Ve uyuşturucunun yanı sıra kırk beş bin hırsızlık tutuklu ve hükümlüsü var. Cinayetten otuz dört bin kişi, yani kasten öldürme suçundan otuz dört bin kişi cezaevinde. Terör suçlusu, yani terör örgütü üyeliği suçundan ya da diğer terör e, kapsamında, T M K kapsamında kalan suçlardan toplamda otuz yedi bin kişi cezaevinde bulunuyor. Yağma ve gasp, gasp suçundan da yirmi yedi bin kişi cezaevinde. Yine örgütlü suçlar dediğimiz ki bu örgütlü suçlar organize suçlar, yani terör harici olan örgütlü suçlardan da toplamda dört bin dolayında kişi cezaevinde Diğer suçlar burada uzun uzun anlatmaya gerek yok. Diğer suçlar olarak ifade edeceğim şekilde de seksen dokuz bin dolayında diğer suçlardan cezaevinde tutuklu ve hükümlü bulunmakta. Toplam cezaevlerinin kapasitesi e, bilançosu esasında üç yüz bin kişi. Ancak kapasitenin yaklaşık e, yüz bin, doksan bin lira yüz bin üzerinde bir bilanço söz konusu. Bu nedenle infaz düzenlemesi raftan indirildi ve koronavirüs tehdidi nedeniyle esasında bu düzenlemenin bir an önce hayata geçirilmesi yönünde e, karar alındı. Zira E, olası bir koronavirüs tehdidi nedeniyle cezaevinde şayet bir pozitif vaka ki Adalet Bakanlığı az önce dinledik. Şu ana kadar cezaevlerinde e, sevindirici bir haber, e, bir pozitif vakaya rastlanmadı. Çünkü birçok tedbir alındı. Hem hijyen tedbirleri alındı hem de sınırlı e, girişler sınırlandırıldı. Bu anlamda e, şu ana kadar sevindirici bir haber olarak pozitif vakaya rastlanmadı. Ancak olası bir salgın durumunda yoğunluk nedeniyle e, cezaevlerindeki tablonun çok ağır olacağı nedeniyle bu anlamda infaz düzenlemesi raftan indirildi. Peki biz daha önce de esasında bunun çerçevesine ilişkin çok bilgi vermiştik. Şu sıralarda ne üzerinde değerlendirmeler sürüyor ve bu işin çerçevesine ondan da biraz bahsetmek isterim. Ee, esasında e, biz burada aslında e, net ifadeler kullanmaktan ben özellikle kaçınıyorum. Zira dinam, dinamik bir süreç söz konusu. Bu hafta, e, geçen hafta esasında AK Parti Grup Başkan Vekili Mehmet Muş ve Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'ün ifade ettiği üzere bu hafta siyasi partilerle bir müzakere süreci yürütülecek. Onların yani muhalefet partilerinin önerileri alınacak. Bu anlamda o paketin içeriği veya kapsamı genişleyebilir ya da daraltılabilir. Bu anlamda müzakereler devam edecek. O yüzden net ifadeler kullanmayacağım ama ana hatlarıyla bahsetmek istiyorum ben teknikten, onu da ifade edeyim. Öncelikle hali hazırdaki taslak metinde düşünülen şeylerden başlayayım. E, terör suçları e, dışında diğer suçlarda yani e, bu infaz uygulaması diyeceğiz. Zira e, bir kişi aldığı cezanın tamamını cezaevinde geçirmiyor. Bir infaz hesabı var. Bu da içeride geçirilen süre. E, içeride geçirilen sürenin terör suçları dışında üç dörtlü, e, dört bölü üç olan oranın e, iki bölü üçe çekilmesi değerlendiriliyor. dört bölü üç olarak olan suçların iki bölü üç olarak değerlendirilmesi düşünülüyor. E, bu şekilde olursa şayet yani infazı dört bölü üç olan suçlar üç bölü ikiye çekilirse elli bin kişinin cezaevinden bu düzenleme yasalaşırsa tahliye olması öngörülüyor. E, bir başka e, düzenleme, onu da ifade edeyim.
Aynı süreyi var diğer suçlarsa yani dört edelim. Lütfen.
E onu da ifade edeceğim. Birazdan kapsama gireceğim Mehmet Akif. Şimdi infazı vereyim. Birazdan şeyleri, e, suçlara geçeceğim.
Tamam.
E, üç bölü iki olanların ise üç bölü iki olanların ise bir bölü iki olarak yani yarı yarıya uygulanması öngörülüyor. Bu da şu demek. Diyelim on yıl ceza aldınız herhangi bir suçtan. Mahkeme size on yıl ceza verdi. Bunun infazı beş yıl olacak. beş yıl üzerinden kişi cezaevinde kalacak. Denetimli serbestlik süresi ne olursa o da düşürdükten sonra netice olarak o kadar cezaevinde kalmış olacak.
E, şimdi kapsam, sen de ifade ettiğin denetimli serbestliğin de esasında burada çok önemli. E, içeride geçirilecek süreden ayrıca bir denetimli serbestlik süresi düşürecek ki bu denetimli serbestlik de belli şartlarda cezaevi dışarısında geçiriliyor. İşte bu sürenin de infazın beşte bir oranında olması öngörülüyor. Mevcut düzenleme, mevcut e, çerçeve, çerçeve metinde. E, peki sen de ifade ettiğin hangi suçların istisna olması değerlendiriliyor, onu da ifade edeyim. Taslak metinde şu an müzakereler devam ediyor. Dediğim gibi uyuşturucu girebilir, farklı suçlar kapsama girebilir. Bu siyasi partilerle görüşmeler sonrası ortaya çıkacak ama taslak metinde şunlar öngörülüyordu, onu ifade edeyim. Uyuşturucu ticareti suçu, aile bireylerini öldürme, cinsel suçlar, kasten öldürme, özel hayatın gizliliğini ihlal suçları, anayasal düzene karşı suçlar ki bunun içerisine darbe suçu da girmekte ve yine terör suçlarının kapsam dışında olması öngörülmüştü. Yani çerçeve metinde bu öngörülüyordu. E, bu projeksiyonda şayet bunlar kapsam dışında tutulursa cezaevinden çıkacakların sayısı otuz bin kırk bin dolayında olacak. Onu da ifade edeyim. E, bununla birlikte e, infaz bir bölü ikiye çekilirse, yani yarı yarıya uygulanırsa, denetimi serbestliğin ki dedik az önce infazın beşte biri oranında olması öngörülüyor. Ama şöyle de bir durum var. Bir defaya mahsus denetimli serbestlik süresinin üç yıl olması de, e, öngörülüyor. Buna ilişkin yani bu görüşü savunanlar var. Buna dair de ciddi e, tezler var. Bu olursa, yani infaz bir bölü ikiye inerse ve denetimli serbestlik süresi bir defaya mahsus üç yıla çıkarsa, E, bu durumda cezaevinden tahliye olacakların sayısı terör, terör suçu yine kapsam dışında bırakılırsa otuz bin olan cezaevinden çıkacakların sayısının seksen bine kadar ulaşması öngörülüyor. Bunu ifade edeyim. Tabii e, az önce de söyledim, uyuşturucu madde ticareti kritik. Yine örgütlü suçlar ve mükerrirlere özgü, e, mükerrirlerin, e, mükerrir dediğimiz tekrar suç işleyenler kapsam içine alınırsa, ki bunu bazı siyasi partilerin özellikle uyuşturucu madde ticareti üzerinden talep ettiğini biliyoruz. Buna ilişkin daha önce verilen tekliflerde de bu kapsam dışında tutulmuştu. Şayet uyuşturucu maddesi suçu gibi bazı uyuşturucu madde ticareti suçu gibi bazı suçlar kapsama dahil edilirse bu durumda cezaevinden erken tahliye olacakların sayısının yüz bin dolayına ulaşması ve yüz bini de geçmesi değerlendiriliyor, öngörülüyor. Bu projeksiyonda yapılmış durumunda. E, infaz hesabına ilişkin pakette öngörülen düzenlemeler bu şekildeydi. Ayrıca alternatif infaz düzenlemeleri de var. Aslında e, bazı e, kanunda öngörülüyor bu infaz kanunda, ancak e, bazı suçlardan cezaevine hiç girilmediği için ya da bir yıl e, sekiz ayın altındaki e, altında verilen suçlardan e, ceza alan bir kişi herhangi bir şekilde cezaevine girmediği için denetimli serbestlik süresi vesaire nedenlerle bu inf- alternatif infaz usulleri işletilmiyordu. E, şimdi işler kılınacak. Öngörülen bu. Bu anlamda özellikle e, hafta sonu infaz, e, geceleyin infaz, Evde infaz gibi usuller işlerlik kazandırılacak. Bu anlamda yaşlıların, özellikle ha, e, hamilelerin ya da küçük çocuklu kadınların evde infaz, yani evde cezalarını çekmesine dönük bir düzenleme öngörülüyor. Yaşlılar için de önemli bir düzenleme söz konusu. yetmiş yaşını geçen ya da sıfır altı yaş grubunda çocuğu bulunan kadınlar yönünden denetimli serbestliğin dört yıl uygulanması öngörüyor ki bu durumda E, cezasının tamamlanmasını, yani infazı dört yıldan az kalan bütün yaşlı ve kadın tutuklu hükümlülerin tahliyesi gibi bir e, olanak ortaya çıkacak. Bu da olursa şayet düzenlemede iki bin dolayındaki kadın ve e, yaşlı tutuklu e, hükümlünün cezaevinden erken tahliyesi söz konusu olacak. Bu anlamda oldukça kapsamlı bir e, düzenleme öngörülüyor. Sadece bu erken tahliye meselesi değil esasında yapılmak istenen, infaz sistemini tamamen modernize etmek, çağa uygun hale getirmek e, ve e, modern infaz sistemlerini hayata geçirmeye dönük bir düzenleme söz konusu diyeyim. E, şimdilik bunları söyleyeyim. Daha sonra esas sorulara
Ne zaman çalışayım, yani ne zaman biz bunun artık somutlaşacağını değerlendiriyoruz?
Mehmet Akif Ersoy, dediğim gibi bu hafta e, siyasi partilerle, yani muhalefet partileriyle AK Parti grubunun temasları olacak. Bugün de esasında Milliyetçi Hareket Partisi ile bir de Geçen hafta Partisi ile bir temas olmuştu ve orada bazı e, hususlar öne çıkmıştı. Bu anlamda bu anlamda siyasi partilerle görüşmenin neticesinde e, özür diliyorum, kulağımda ses yok.
Arkada olan dinliyoruz biz. Evet.
Ha, siyasi partilerle müzakerelerin sonucunda e, bu artık yol yani bu hafta siyasi partilerle müzakerelerin ve görüşmelerin tamamlanmasını, haftaya da esasında artık bu infaz paketinin meclis gündeminde gelmesini bekliyoruz diyebilirim.
Tahliyeler ne zaman olur? Şayet böyle devam ederse süreç.
Şöyle e, şöyle tahliye meselesine de şöyle bakmak lazım. Kademeli bir tahliye olacak. Yani diyelim ki şu şu kapsam dışında kaldığı elli bin kişi tahliye olacak. Bunlar bir günde tahliye olmayacak. Ya infaz hesabına göre hangisi tamamlanmışsa o sırada tamamlanmış olan olacak. Onlar hemen tahliye edilecek. Bir süre sonra tamamlanmış olacaklar. Onlar da zaman zaman e, süreleri dolduğunda tahliye edilecekler. Hemen bir toplu tahliye gibi durum söz konusu olmayacak. Yani süresi dolan tahliye edilecek.
Peki, teşekkür, teşekkür ediyoruz. Ee, kal bizle beraber, hem ekleyeceklerin olabilir. E, zira bu süreci en iyi bilen isimlerden birisisin. Bizi biraz hukukçu e, konuklarımızla değerlendirelim. Tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
E, valla nereden başlasam bilemedim. Bir koronavirüs meselesi. Ben sosyal medyadan bu konuyla ilgili çok mesaj da alıyorum. Çok eleştiri de alıyorum. Bazen yorumlarımdan dolayı. Çünkü bir kere yani bir